İkisi de uyudu. Artık kafa dinleyebiliriz.
Kendimi yaramaz çocuklarını uyutmaya başarmış bir anne gibi hissediyorum. O kadar yorgunum ki.
Hadi odaya çıkalım ha.
Ay Ayaz. Hiç yukarı çıkacak halim yok. Biraz sonra olur mu? Bu çok iyi geldi.
Aslında masajdan pek anlamam ama parmaklarımı senin sırtında dolaştırmak galiba bana da iyi geliyor. Yukarıda devam edeceğim. Söz. Hadi çıkalım. Öykü. Öykü. Ben kendime su alacağım. Sen de ister misin?
Hı hı.
Tamam. O zaman iki dakikaya buradayım. Üstünü de değiştirelim, olur mu?
Ya bu saatte bunu bana söylemek için mi aradın? Aşk olsun Bülent. Ha yok yok hayır, sıkılmak değil de ya ne bileyim. Yarın konuşsak. Sakın Bülent, bir daha şirkete gelmek yok. Yani Öykü bizi yan yana görecek, ilişkimizi anlayacak diye aklım çıkıyor zaten. Şimdi böyle yakalanmış gibi oldum değil mi?
Estağfurullah. Ne yakalanması? Sadece şaşırdım. Ama aslında sevindim.
Sevindin.
Evet, yani kötü bir şey değil ki bu. Hatta Öykü duyarsa o da sevinir.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle.
Ben senin kadar emin değilim. Ters bir tepki verecek diye korkuyorum. Zaten bu yüzden söyleyemedim biraz da.
İsterseniz her şeyi yarın sabah söyleyin.
Yok, daha değil. Yani ben hazır değilim. Ayaz sen de bir şey söyleme olur mu oğlum? Yani zamanı gelince ben kendim söyleyeceğim.
Unuttum gitti.
Ee? Bu geceki aksiyonumuz ne?
Film izleyelim mi?
Aşkım, televizyonumuz olsa izlerdik.
Bilgisayarımız ne güne duruyor?
Öyle küçücük ekranda güzel olmuyor ki. Şöyle kocaman televizyonumuz olsa.
İyi. Sen Mete'ye git istersen o zaman. Hem belki onun kocaman televizyonu da vardır. Ayrıca zaten yalnızım diye üzülüyordu. Oysa ben böyle baş başa, samimi samimi izleriz diye düşünmüştüm. Ama sen de haklısın. Yani böyle dip dibe rahat olmaz belki. Neyse.
Ne izliyoruz? Korku filmi?
Romantik komedi.
Romantik korku.
Öyle bir tür yok Ayaz.
Emin misin? Vampirin Aşkı iki.
Hayır. Bir kere sen vampir olmak için çok esmersin.
Ama benim dişlerim çok keskin.
Ayaz! Ayaz! Ya! Ayaz! Ya! Ya!
Gel.
Ayaz!
Ya aşkım, en heyecanlı yeri.
Ya başından beri adam sekiz kişi yedi Ayaz.
Tamam işte, şimdi dokuzuncu yiyor.
Of ya of, uyuyamayacağım kesin ben. Kapatmadın değil mi? Örtünün altından görebiliyorum işte. Kandıramazsın beni.
Bakayım gerçekten görünüyor mu altından?
Oğlum. Bak Ayaz, ben şimdi gidiyorum, bize meyve hazırlayacağım. Sen de ben gelene kadar güzel, romantik bir film açacaksın. Oldu mu? Bak böyle içinde güzel dostlukların, güzel manzaraların, ve birbirini çok seven mutlu sevgililerin olduğu güzel, romantik bir film.
Çok sıkıcı ya. Kim niye izler ki böyle bir şeyi?
Ayaz'cığım, insanlar kendilerini iyi hissetmek için izlerler. Bu kadar basit.
Aşkım, dolapta bir tane kavun olacaktı. Onu bize keser misin? Ben de bu arada bize romantik bir film hazırlıyorum.
Tamam.
Ay çok romantik ya. Ya bir daha baştan anlatsana şunu ama özellikle o tren garındaki kısmını.
Ya anlattım işte, tamam utandırmayın. <laughs> Zaten annem on kere anlattırdı. Ay yalnız iyi ki gönderdik Ayaz'ı senin yanına ha. Yoksa sizin barışacağınız falan yoktu. Ay, evet ya. Çok teşekkür ederim hepinize. Bu barışmada, bu mutluluğumda sizin payınız çok büyük.
Sibel, sen hala kızgın mısın bana?
Kızgınım tabii Öykü. Ay sizin yüzünüzden boşanamadık ya.
Ama vallahi süper gözüküyorsun bence. Saçlar falan on numara olmuş yani.
Hiç yer çekmiyor Öykü. Yani kırk yılın başında senden bir şey istedim, onu da yapmadın.
Ama biz sizi çok seviyoruz. Biliyorsun sizin mutluluğunuz için öyle söyledik.
Öykü, benim mutlu olacağım tek yer İlker'in olmadığı bir dünya.
Ya sen burada yokken araları epey açıldı. Yani böyle hiç barışacak gibi falan da gözükmüyorlar.
Ya olur mu öyle şey? Batıkan ne olacak? Aman ikisi de çocuk bende kalacak diyor. Anlaşmaları biraz zor. Çok kötü olmuş bu ya. Denediniz mi, yaptınız mı bir şeyler? Vardır mutlaka barıştırmanın bir yolu. Ay kızım neler denedik, hiçbir şey değişmedi.
İşin özeti abicim, bundan sonra var ya bizden bir halt olmaz. Buraya kadarmış.
Ama yok, ben kararımı verdim. Artık çocuğumu yanıma alacağım ve yepyeni bir hayata başlıyorum.
Ya İlker dur bakalım, bu işler öyle aceleye gelmez.
Ya Mete ne acelesi ya? Kaç aydır boşanmaya çalışıyoruz, olmuyor ya.
Yalnız bu ara herkese bir şey oluyor. Annemle babam da ayrılmışlar.
Yapma ya.
Ciddiler mi peki?
Vallahi öyle görünüyor. Yani annem bayağı sinirli konuştu. Hatta Öykü'yle barıştığımızı bile anlatamadım.
Vay be, olaylara bak. Hani ben de şu evlilik olayından bir tırsıyordum. Şimdi sayenizde iyice gözüm korktu ha.
Ee, yani bir zahmet korksun tabii. Zaten birazcık aklı olan insan hayatta evlenmez.
Hı.
Yani sizin için söylemiyorum oğlum. Sizin olayınız çok farklı.
Gençler, Öykü eve geçiyormuş. Ben de gideyim artık. Ayıp olmaz değil mi?
Tamam lan tamam. Öyle evlendin bizi sattın muhabbetlere falan girmeyeceğiz. Hadi kaybol.
Olur mu ya? O gittikten sonra biraz arkasından konuşmamız lazım. Olmaz.
Hadi, hadi ben kaçtım.
Hadi. Komutan mı çağırıyor?
Hadi gel artık, kahven soğuyor.
Prego.
Hmm. O kadar lezzetli ki hayatımın sonuna kadar bunları yiyebilirim.
Bana sorarsan simit ve çayın yerini hiçbir şey tutmaz. İstanbul başka. Lago di Nemi başka.
Vallahi şu an simit ve çaydan o kadar uzağız ki yapacak bir şey yok.
Neden canım? Çok özlersek atlar gideriz. Hem senin de özlediğin şeyler olmalı İstanbul'da. Niye inat ediyorsun? Aklın Ayaz'da işte. İki aydan beri buradasın. Bir gün bile şu yüzüğü parmağından çıkarmadın. Herkes seni hala evli zannediyor.
Hala evliyiz zaten. En azından kağıt üzerinde.
Evet, siz Öykü Acar hanımefendi. Ayaz Dinçer Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Pek istediğimiz gibi bir düğün olmadı değil mi?
Vallahi bitti gitti ya. Önemli olan da o.
Olsun, e, balayımız güzel olsun da.
Zaten orada da bir sorun çıkarsa artık ne yaparım bilmiyorum. Bu neymiş böyle ya? Bütün aksilikler üst üste mi gelir?
Ayaz,
Hı.
sen biraz değiştin mi?
O ne demek şimdi ya?
Ya sanki bugün içine başka biri girmiş gibi. Sabahtan beri benimle ilgilenmedin. Sürekli ters ters konuştun.
Ben mi ters ters konuştum? Ne demişim ben?
Ya bak yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ya Öykü lütfen saçmalama ya. Zaten canım burnumda.
Ben bugün nikah masasında hayır demeyi düşündüm biliyor musun?
Ne? Şaka mı bu?
Ayaz bu halim beni çok korkutuyor. Ya hep böyle olursan diye aklım çıkıyor.
Ya Öykü sen beni tanımıyor musun?
Ya tanıyorum tabii. En azından tanıdığımı düşünüyorum. Ama bilmiyorum, insanlar değişir. Belki sen de zamanla
Ya tamam Öykü lütfen konuyu kapatalım artık ya ne olur.
bana olan aşkın bitiyor değil mi?
Ya vallahi onu bilmem de benzinimiz bitiyor. Ben şuradan bir yerden benzin alayım. Sen de bu arada kafanı toparla. Hatta istersen otele gidene kadar konuşmayalım. Konu artık saçma yerlere gitmeye başladı. Fuller misin?
Kolay gelsin.
Biraz zamana ihtiyacım var. Gidiyorum.
Böyle olmak zorunda değildi. Bana biraz güven verse, bir kerecik sarılsa, elimi tutsa, gözlerime hep baktığı gibi aşkla baksa gitmezdim. Yapamazdım. Ama korktum işte. Aşkımızın bitmesinden korktum.
Ya tartıştık ettik ama çözemeyeceğimiz bir şey yoktu. Ya biz nelerin üstesinden geldik? Düğünümüzü yaptık, evlendik. Ama gitti işte. Kayboldu. Hem de böyle basit bir şey yüzünden.
Belki basit geliyordur ona. Hala anlamıyordur beni.
Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Ya böyle yaparak ne geçti eline bilmiyorum. Belki de mutludur şimdi, kim bilir.
Burada mutlu muyum, değil miyim bilmiyorum. Keşke o gece arasaydı beni. Elimde telefon saatlerce bekledim. Ama yok. Aramadı.
Basmış gitmiş yurt dışına. Ya Meral teyzeye yemin ettirmiş yerini kimseye söylemesin diye. Hadi kaçtın gittin. İnsan bir kere aramaz mı?
Kaç kere elim telefona gitti. Arayamadım. Kaçmasaydım ne olurdu diye düşündüm. Ama korktum işte. Aşkımızın bitmesinden korktum. Sonra da o korkunun içine hapsoldum.
Bence onu bir görsen, adam akıllı bir konuşsan barışırsınız.
Bilmiyorum Monika. Bunca şeyden sonra ne olur, nasıl olur hiç bilmiyorum. Hem belki Ayaz çoktan unutmuştur beni.
Aa bak, Nazmi Bey geldi.
Buongiorno. Yine Ayaz'ı mı çekiştiriyorsunuz bakayım? Ee, nerede bakayım benim kahvem?
Hemen geliyor.
Kalk artık, kalk artık. Kuzum, bugün büyük gün. Evleniyorsun. Öykü.
Anne beş dakika daha ya. Anne ne oldu ya? Ha ben şimdi ne dedim ki ağlayacak yani?
Eskiden beş dakika daha dediğinde kalk serviste uyursun derdim. Ya şimdi ne diyeceğim? Gelin arabasında <laughs> uyu diyeceğim ben sana ya.
Anneciğim ne olursun.
Annem benim, güzel kızım benim. Bu sefer dönmemek üzere gidiyor anne.
Anne, canım bak ne olursun yapma. Hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak çok yorgunum anne. Bir de sen yorma olur mu?
Tamam anneciğim.
Ee, yani ülke dışına çıkmıyorum ya, şuradayım. Her zaman gelir giderim ben sana.
Kuzum benim, kuzum benim, kuzum benim.
Ne gelmesi ya? Gelme, en sonunda güzel oda benim olacak.
Seni Allah'ın cezası.
Cem, anneciğim, biraz daha ablanın odasını böylece koruyalım mı ne olur?
Ha, tabii tabii. Hafta eşyalarını cam mekana koyup öykü müzesi yaparız. Şaka mısınız siz ya?
Doğru ya. Evlilik şakaya gelmez. Hadi kalk bakalım sen de. Kalk kalk kalk. Hadi hadi hadi. Kalk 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 kalk. kalk. Ya bir sürü işimiz var. Aferin. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Günaydın gelin hanım.
Günaydın. Ee, kahvaltı hazırlamadınız mı?
Senin kahvaltı burada.
<laughs> Yok ama. Ya dün sabah kahvaltı düğün pastası mı yenirmiş kızlar ya? Bir dakika. Bu kesin annemden değil mi? Anne! Düğün pastası da mı kahvaltıda bizde adet ya?
Ay kızım ne adeti ya? Hadi birinden birini seç de düğün pastanı yaptıralım.
Düğün pastam hala hazır değil mi?
Henüz karar vermedin hayatım ya. Heh. Aç bakayım ağzını.
Ben bakarım.
Pasta yetişir mi?
Aa yetişir tabii kızım. Para varsa her şey yetişir. Sen bir annene bak.
Oh.
Hadi ayakkabını da seç.
Ben bakarım.
Onu da mı seçmedim?
E yavrum karar veremeyince dördünü birden aldık ya. <laughs> Hadi.
Kuaförle makyöz de geldi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hemen bir bakın saçını nasıl yapacaksınız. Hanımefendi siz de böyle gelin, böyle durun.
Bak bak gel. Bir şey diyeceğim. Bence bu
Al al. Bence bu harika. Sen bu tarafa bak önce. Ya hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Hadi kalk lan. Hadi kalk salak, bugün çok işimiz var.
Sensin salak. Ya ben Öykü'yü seviyorum. Sadece beş dakika daha uyumak istiyorum ya. Şu son bir hafta benim için çok zor geçti. Bittim ben.
Aa, bittin mi Ayaz'cığım? Vallahi biz de bittik. Yani annen yüzünden sabaha kadar davetiye dağıttık vallahi.
Oğlum bak kalk kalk. Bugün çok işimiz var. Önce sauna. Oley. Sonra masaj. Oley. Ve son olarak damat tıraşı.
Oley. Hadi kalk hadi. Beyler ya, bizim sevgili dostumuz Ayaz yatıyor. Biz burada ayakta bekliyoruz. Çok ayıp.
Doğru ya, biz de uyuyalım.
Benim uykum geldi mesela.
Hoppa!
Yemin ediyorum insan değilsiniz siz ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.